Yapımcılığını MF Yapım'ın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Altan Dönmez'in oturduğu, başrollerini Hande Erçel, Kerem Bürsin, Neslihan Yeldan, Evrim Doğan, Anıl İlter ve Elçin Afacan'ın paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisi, 52 bölümüyle final yapacak. Çekimler bitti. Çekimleri tamamlanan dizinin oyuncuları ise son set gününde duygusal anlar yaşadı. Dizinin başrol oyuncusu Hande Erçel, son set gününe gelen basın mensuplarına yaptığı açıklamada çığlık çığlığa bir veda yapıyoruz. Benim için o kadar güzel bir deneyim oldu ki. Bu kadar güzel insanlarla tanıştım. Ben kendi adıma çok mutluyum dedi. Maya'nın cevabı herkesi güldürdü. Dizinin çocuk oyuncusu Maya Başol ise son set gününde gözyaşlarına hakim olamadı. Kerem Bürsin'in kucağından inmeyen Maya, en sevdiğin karakter kimdi sorusuna kendi karakteri Kiraz'ın adını vererek herkesi kahkahaya boğdu. Ağlamaktan sesi kısıldı. Sen Çal Kapımı'nın Pırılı Başak Gümülcinelioğlu ise gözyaşlarına hakim olamadı. Çekimler tamamlandıktan sonra çok ağladığını söyleyen oyuncu, ağlamaktan sesim gitti. Biz çok güzel dostluklar kurarak çalıştık. Bu yüzden biraz buruz. Her son bir başlangıç, biz yine hep beraberiz ifadelerini kullandı. Son set gününde setten bir kere Instagram hesabından paylaşan Kerem Bürsin, 58 hafta her gün bu ikiliyle ne gıybet yaptık dedi. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.